Bu da
Bir de diyor ki bir şey söyleyeceğim.
Işığı kapat diyor.
Kapıyı bul, ışığı aç diyor.
Hayır ama Adamdan kaçmasın diyor bu.
Kapı değil lan o. Please.
Ha.
Bandaj.
Ha.
Beyler bir durun, şundan bir yiyeyim.
Kanka sen bir kaşıkla. Oha.
Ne oluyor kanka?
Adam ses efekti VFX yaptı ama.
Kurutulmuş böcek mi yiyorsun kanka? Canlının omurgası falan kırıldı az önce.
Neye gülüyorsun bu kadar?
Eşek misiniz? Davar mısınız oğlum? Neye gülüyorsunuz siz? Gel hele de biz gidelim ya.
Arkada maç var, Berkay'ın arkasında maç izliyor. Of. <laughs> Diye böcek mi yiyorsun diye.